Kore.
Çaka'ya gittim. Hava sabah yağdı. Su su yerinde kazdım. Hava kapalı. Kalın bötlende, kalın sonraki gün kalın bötlende idim. Hava az güneş. Böyle devamlı bak. Böyle devamlı yazıyorum bunları böyle. Günlük yazıyorum. dokuz yüz elli iki senesinden beri yazıyorum. Aşağı yukarı yetmiş seneyi geçti. elli iki senesinden beri her akşam yazarım. Mesela bugün sizin geldiğinizi buraya yazacağım bu akşam. Her günlerde falan yerde işteyim. Çarşıya gitmişim. Ordu'ya gitmişim. Efendim amele çalıştırmışım. Ne ise, ne iş yaptımsa akşamdan o işin çeşidine defterime yazarım.
Peki nasıl başladı bu heves?
E, hava suyu aklıma geldi. Bu hayatı dedim şöyle dedim bir başlayayım bakayım dedim. yetmiş iki senesinden beri efendim başladım, aklıma geldi. İşte o şekilde devam edip gidiyorum. Hala hazır yine devam ediyorum. yetmişten fazla oldu. Evet, fazla oldu. elli iki senesinden beri işte hesap et. Evet. Her, her akşam yazarım. Düzenli olarak her akşam yazarım. Sizin geldiğinizde bu akşam yazacağım. Allah izin verirse buraya. Faydası olmaz mı? Hayatımı, hayatım gözümün önüne geliyor. Hayatım gözümün önüne geliyor. Gençlikte ne yap? Mesela rahmetli hanım daha orada resmi var mesela. Beraber gitmişik, gelmişik, çarşıya gitmişik, orduya öteberi satmaya gitmişik. Efendim mal yaymışık, şöyle yapmışık, böyle yapmışık. Hepsini yazıyorum. Hepsi defterimde yazılıdır. Şu defterlerimde bak kaç tane burada var. Bunu hepsi bir seneye ait, bir seneye ait, bir sene. Bunlar bu şekilde devam ediyorum. Çok şükürler olsun abi.
Yazmaya da devam edeceksin abi.
E, ediyorum zaten, etmez olur mu? Zaten bundan sonraki yazmam daha şerefli olur. yüz yaşından sonraki yazmam daha tesirli olur inşallah. Böyle, böyle devam ediyorum işte. Sizin de geldiğinizde çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür Tamam.
Sağ olun.
Nerede?
Vaktiyle Uluç, Uluç denilen bir takvim varmış. bin dokuz yüz seksen bir senesinde, seksen bir senesinin takvimi Ragip takvimi varmış bak. seksen bir senesinde Ragip isminde bir takvim varmış. Efendim onu kullanmışım. Şöyle de tarlada Berhan'la, Berhan'la amela, Berhan'la çalıştık yazmışım. Efendim evdeymişim. Yağmur evdeydim. Yağmur, Hatice Ordu'ya gitti ailem. İşteymiş. Atla kemere taşımışım tarlaya. Burada, aa, burada yazılıyor. Bak efendim böyle, efendim böyle teker teker bu kadar şeyde. Hep hayatım burada. Ha burada hepsi yazılıdır. Şu anaya kadar. Bu akşam yine yine sizin geldiğinizi yazacağım.
Kim giderse bana haber versin, beni bırakmayın.
Siz ayrı mısınız?
Arkadaşlar gelir.
Aç karnına bal suyu içtik. Daha ne yapacak?